Merhaba arkadaşlar. Elektrik ve manyetizmanın manyetik akı konusundayız. Şimdi arkadaşlar, manyetik akı dediğimiz bir yüzey alandan geçen manyetik alan çizgisi. Yani bakın şekilde aslında şöyle manyetik alan çizgilerimiz var. Sayfa bu şekilde ya, birbirine paralel olduğu zaman sayfanın içinden manyetik alan çizgisi geçmez. Ne zaman geçer? Dik olursa. Bakın dik şeklini çizmeye çalışmış burada. Dik olduğu zaman kağıt veya herhangi bir açı olduğu zaman ne olacaktır? Buradan çizgi geçecek. Bir yüzeyden geçen manyetik alan çizgi sayısına manyetik akı denir. Manyetik akı fi ile gösterilir sembolü arkadaşlar. Birimi de Weber'dir. Dolayısıyla yüzeye bağlı olduğu için ve alana bağlı, yüzeyin alanına bağlı ve manyetik alana bağlı olduğu için formülde Q eşittir BA küba diye ezberleyebilirsiniz de. Dolayısıyla arasında eğer açı olur ise bakın şekildeki gibi açı olduğunda her zaman BA cos alfa gelecek. Yani kesinlikle ÖSYM bugüne kadar hiç sinüslü bir şeyi sormamış. Direkt BA cos alfa diye formülümüzde ezberleyebilirsiniz. Eğer manyetik alan çerçeveye paralel olur ise, yani B ile yüzey alanı paralel olur ise akımız da sıfır olur. Şimdi sorularımıza bakalım. Sayfa düzlemindeki çerçeve V eşittir 2 cm bölü saniyelik sabit hızla 5 saniye çekildiğinde meydana gelen akı değişimi kaç Weber olur? Şimdi öncelikle arkadaşlar sığ birim sisteminde metrekare olduğu için bu A'yı da her zaman şunu tekrar göstereyim. A'yı da metrekare alacağız. Bunu Tesla alacağız. Bu da ne olacaktır? Weber olacaktır. Weber. Yani Weber olarak sorduğu için biz bunun direkt otomatik olarak metre cinsinden olması gerektiğini bilmeliyiz. Şimdi burada yüzey alanına baktığım zaman bu çerçevenin bir kenarı 20 santimetre, diğeri ne kadardır? Çerçevenin uzunluğu önemli değil. Ne kadar gittiği önemlidir. Yani bu aldığı yolu bulalım. Yolu bulurken de dikkat edelim, sabit hızla diyor. V çarpı T'den 2 çarpı 5'ten 10 santimetre. Ve ardından bu tel ne kadar yeri, bakın 10 santimetre çekersem şöyle 20 santimlik bir şeyi 10 çekersem şöyle bir yeri taramış olacağım. Dolayısıyla yüzey alanını bulurken 10 çarpı 20'den 200 santimetre kare. Metrekareye çevirirken de dikkat edelim. Desimetre kare sonra metrekare var. Yani ikişer kat gittiği için her birinde 10 üzeri 2 olduğu için 10 üzeri eksi 4 ile çarpacağız. 200 çarpı eksi 4 metre kare. Şimdi Akıyı hesaplayabiliriz. B çarpı A'ydı formülümüz. B'yi 5 Tesla vermiş. Bu da metrekare cinsinden oldu. 10 üzeri eksi 4. 1000 çarpı 10 üzeri eksi 4'ten arkadaşlar 3 tanesi gidecek. Bir tane 10 üzeri eksi 1 yani 0,1 Weber olacaktır. Devam edelim. Manyetik akı değişimi sonucu indüksiyon EMK'sı oluşur. Şimdi manyetik alan değişir ise ne olacaktır? Manyetik akı da değişecektir. Yani o yüzeydeki, yani bunu nasıl yapabilirim? Mıknatısı yaklaştırıp uzaklaştırarak yapabilirim. Veya bir çerçeveyi içindeki manyetik alan değişecek şekilde değiştirebilirim. Veya yüzeyden çizgi geçiyorken yüzeyi ters çeviririm. Manyetik alan çizgisi geçmez. Yani akıyı değiştirdiğim zaman arkadaşlar manyetik alanı arttırıp azaltabilirim. Yüzeyi çevirerek de yapabilirim. Şimdi şuna dikkat edelim. Eğer akı değişir ise ne olacaktır? EMK oluşacaktır. Yani elektromotor kuvvet. Bu da arkadaşlar bir potansiyel farkı oluyor. Yani voltaj oluşacaktır. Dolayısıyla oluşan bu EMK'nın formülü arkadaşlar birim zamanda değişen akıya bağlı. Bu önündeki eksi işareti arkadaşlar, mesela manyetik alan arttığı zaman azaltacak yönde akım oluşuyor. Azaldığı zaman da arttıracak yönde, ters davrandığı için eksi geliyor. Ama bize EMK'sı kaç volttur dediğinde eksi hiçbir şekilde kullanmayacağız büyüklükten bahsedince. Ona da dikkat edelim. Şimdi sorumuzda nasıl uygulayacağız bakalım. Sayfa düzleminde bulunan çerçeve sabit hızla çekilerek içinden geçen akı 4 saniyede 20 Weber artıyor. Bakın değişimi vermiş, artanı vermiş. Yani delta phi'yi vermiş bana. Dikkat edelim 20. Sonra E'yi soruyor. Buna göre oluşan indüksiyon EMK'sı kaç volttur? D phi bölü dt formülümüzü bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla 20 bölü 4'ten 5 volt. Ama eksi de var diyebilirsiniz. Evet, eksi de var. Eksinin ama sorumuzu çözerken EMK kaç volttur dediğinde voltun eksi olmasının bir önemi yoktur. Neden? Çünkü pili ters bağlamış gibi düşünebilirsiniz. Yani pili ters bağladığınız zaman eksi taraftan bakınca eksi 5 volt görünür. Artı taraftan bakınca artı 5. Yani devreye bağlanmış bir pil de yoktur neticede. Devam edelim.
Şekilde sayfa düzlemine dik B manyetik alanının büyüklüğü 4 saniyede 0'dan 2T'ye çıktığına göre bu sürede K çerçevesinde oluşan indüksiyon EMK'sı kaç volttur? Şimdi ilk önceki manyetik alanı sıfırmış. O zaman Q ilki 0. Yani bunu hiç almasam da olur. Son durumdaki neyse o kadar değişmiştir. Dolayısıyla Fi'yi hesaplıyorum. B çarpı A. Şimdi yüzey alanına baktığım zaman 2 metre 50 santimetre. Bunu da metreye çevirelim hemen. 0,5 metre. Sonra da buradan B'si ne kadardı arkadaşlar? 2T'ydi. Sonra bakalım. Kenar uzunluklarını çarpınca 2 çarpı 0,5'ten 1 gelecek. 2 Weber olacak. Bize indüksiyon EMK'sını soruyor. EMK da 4 saniyede acaba ne kadar değişmiştir ona bakıyoruz. Bölü delta T. Yani 2 bölü 4'ten 0,5 volt. Eksinin hiçbir önemi yoktur. Şöyle gösterelim. Tekrar edeyim. Görünmemiş galiba. Akıyı bulduk. 0'dan 2'ye çıkmış. Değişim 2 kadar. Sonra ne kadar sürede? 4 saniyede. Weber bölü zaman. Buradan da 2 bölü 4'ten 0,5 volt. Şimdi arkadaşlar EMK'nın oluşması, indüksiyon EMK'sının oluşması için ne gerekiyor dedik? Akının değişmesi gerekiyor. Akı değişmez ise o zaman ne olur? EMK oluşmayacaktır. Şöyle. Bakalım şimdi nerede değişmiş? Hemen bize bir tane grafik verilmiş. Grafikte akının arttığı ve akının azaldığı yerleri vermiş. Şimdi bizim formülümüzde arkadaşlar eksi var, dikkat edelim. D fi bölü dt. İlk 2T olan kısma bakıyorum. 2T olan yere E1 diyeyim ben. Eksiyi de unutmayalım. Şimdi burada artmış. 1'den 3'e çıkmış. 2 artmış. Bölü geçen süremizde 2. Dolayısıyla 2 bölü 2'den eksi 1 diyorum. İkinci kısma bakıyorum. EMK'nın oluşması için akının değişmesi gerekiyor. Ama grafiğimizde arkadaşlar, grafiğimiz net olarak görünmüyor ise şöyle üstünden gideyim ben sizin için. Grafiğimizin çizgisi bu koyu renklerle çizdiğim yer arkadaşlar. Şimdi burada Akı değişmiyorsa 0. İşleme gerek yok. Üçüncü kısımda eksiği koyuyorum. 3'ten 0'a inmiş, azalmış. Yani eksi 3 olmuş. Ne kadar sürede? 1T sürede. Burada da 3 diyorum. Şimdi arkadaşlar burada eksiden dolayı arttığı yerde eksi E alıyorum. Bu kısımda da artı 3E alıyorum. O zaman eksi 1, 0 ve 3 olacak. Grafiklerimi incelediğim zaman bakalım şıklarımıza. Eksi 1, 0 ve 3 C şıkkında var. Buralara dikkat edin. Bakın 1'e 3 demiş, olmaz. 1'e eksi 3 demiş. Eğer burada işaret hatası yaparsanız dikkat edin lütfen. Grafikte eksimiz önemli. Normalde işlemde 3 volt deriz. Eksi 3 volt demeyiz. Ama bunun grafiğini çizin dediğinde grafiğini çizerken aynen hız zaman grafiği gibi hızın arttığı yerde eğer formülümüzde artı olduğu için direkt ivmede artı oluyordu. Ama burada formülden gelen eksi arkadaşlar EMK'ydı eksi yapıyor. Artı ise eksi, eksi ise artı yapıyor. Dikkat edelim. Beşinci sorumuz. Manyetik alana paralel duran dikdörtgen çerçeve O, O üstü ekseni etrafına döndürülerek, bakın şu şekilde duruyorken şöyle O, O üstü olsun. Bu şekilde döndürülüyor. Şöyle döndürülüyor. Etrafına döndürülerek 0,2 saniyede manyetik alana dik konuma getirilirse çerçevede kaç voltluk indüksiyon EMK'sı geçer? Şimdi ilk önce gördüğünüz gibi bakın bu şekilde bu yüzeyi, bu da manyetik alan çizgilerimiz olsun. İki tane kalem alıyorum. Çizgiler böyle durduğu zaman bakın şeklime bakın, üstünde bu şekilde duruyor. Böyle durduğunda bu çizgi paralel olduğu için şu anda manyetik akı sıfır olur. Yani ilk durumdaki manyetik akımız sıfır. İlk durumda sıfırken arkadaşlar şöyle dik çevirdiğimizde ne olacak? Tamamen içinden geçecek. Yani son durumda B çarpı A olur. B çarpı A olduğuna göre B'si 2, A'sı da 2 kere 1 2, yüzey alanı 2 metrekare 4. Sonra 0,2 saniyedekini soruyor bize arkadaşlar. EMK'yı sorduğu için eksi D fi bölü delta fi bölü delta T. Eksiyi koyduğumda sondan ilki çıkarttığımda 4'ten 0'ı çıkartmış oluyorum. Ne kadar sürede? 0,2. 4'ü 0,2'ye bölersem sadeleştirince 2 kalır, 0, 1 yukarı çıkınca 20 volt. Gördüğünüz gibi değer büyüklüğünden bahsettiği için eksiyi indüksiyon akımını kullanırken kullanıyorum. Dolayısıyla eksi 20 şıklarda olmayacaktır. Cevabımız 20 volt. Altıncı sorumuz. İletken bir çerçeveden geçen akının zamana bağlı değişim grafiği verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 bölgelerinde oluşan indüksiyon akımı EMK'sı nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar E'nin formülünü yazdık size. D fi bölü dt. Yani akının zamana göre değişimi. Bu size şunu hatırlatsın. Hızın formülü de birim zamandaki hız değişimiydi hatırlarsak. Dolayısıyla birim zamandaki hız değişimi olduğuna göre konum zaman grafiği bize arkadaşlar konum zaman grafiğinin eğimi hızı veriyordu. Yani konum zaman grafiğimizde xt grafiğimizde eğer artan olur ise ne oluyordu? Xt arttığı zaman bu şekilde artan grafiği hız artardı. Artar. Çapraz olduğu zaman ne oluyordu? Hız sabit oluyordu. Ama burada artı yönde sabit oluyordu. Dolayısıyla aşağıya doğru indiği zaman da eksi yönde sabit. Aynı şey grafiğimiz için de geçerli. Yani eğer konum bu şekilde olduğu zaman hız durmuş oluyordu. Bunu da unutmayalım. Eğer yer değiştirmezse hızı sıfır olur. Akı değişmezse EMK sıfır olur. Aynı mantık. Şimdi buradan bakalım. Birincide artan var. Bunun grafiği yani konum zaman böyleyken xt bu şekilde gidecektir. Çapraz. Sonra artı yönde sabit, sonra eksi yönde sabit. Şöyle grafiği tamamlamak istersem. Bakın x'ten vt'ye geçtim. Birincide artan, ikincide artı yönde sabit, üçüncüde eksi yönde sabit. Bize yön kavramını vermemiş. Yön kavramı verseydi de arkadaşlar şunu yapardım. Formülden dolayı bir eksimiz olduğu için bu artı hızdaki artı bunda tam tersi olacak. Ona da dikkat edelim. Birinci de artar, diğer ikisi de sabit. Doğru cevabımız B şıkkı.